Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, uzun bir aranın sonrasında tekrardan sizlerle beraber yorumlarımda karşındayım. Evet, bir süreç ve bir durum gerçekleştirdiğimden ötürü, yaşamış olduğum bazı sıkıntılardan ötürü kanala fazla geri dönüş yapamadım. Sizlerden bu zaman zarfı içerisinde beni sabırla beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, yeni bir yıla başladık, yeni bir yıla girdik. Bundan ötürü de iki bin yirmi altı yılını sizlere bütün isteklerinizin gerçekleşmesi, sağlıklı, sıhhatli, mutlulukla sürmesi, kaliteli bir hayata doğru adım atacağınız bir yıl olmasını içtenlikle temenni ederim. Evet sevgili dostlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Onun dışında bu süreç içerisinde de zaten birçok takipçimiz, çok teşekkür ederim hepinize buradan. Ee, Instagram üzerinden bana yazdılar. Sağ olsunlar, merak etmişler ve bundan ötürü de meraklarını da dile getirmişler. Onlara buradan bir kere daha çok ama çok teşekkür ederim. Ayrıca sevgili dostlar, Instagram üzerinden Kuzgun Tarot yazarak benimle iletişime geçebilir. Özel danışmanlık hizmetlerimden de yararlanabilirsiniz. Hepinizi bu konuda çok ama çok teşekkür ediyorum. Özellikle güzel geri dönüşleriniz için hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, lafı da daha fazla uzatmadan şimdi gelelim iki bin yirmi altı yılının ilk videosunu e, sizlerle paylaşmaya. Evet, bu videoda aklındaki kişinin gerek enerjisel durumlarını, aşka dair durumlarını ve düşüncelerini ele alacağım bir video olacak. Genellikle genel enerjisine bakacağım bir e, video olacak. E, bunu yani bu videoyu çekerken, bunu tabii e, yaparken bu aklındaki kişinin genel e, anlamda bir aylık bir süreci içerisinde olacak olan durumları anlatacağım bir video olacak. Lütfen genel anlamda bunu genel potada eritmeni istiyorum, uyumlanmanı istiyorum. Uyumlanmadıklarını ise kendi üzerine kabul etmeyip evrene bırakıp göndermeni istiyorum sevgili dostum. E, biliyorsunuz ki kolektife dair bir açılım yapıyorum. Bundan dolayı uyumlandıklarınızı kabullenmeniz sizin yararınız olacaktır. Sizin için en iyisi olacaktır. Evet. Gereken anonslarımızı da yaptıktan sonra gelin bakalım hayatımızda neler oluyor aklımdaki kişiyle alakalı. Evet, yeterince karıştırdığıma göre şöyle bir ortadan ikiye keselim. Bakalım aklındaki kişinin Aşka dair genel enerjisinin ne olduğunu şöyle bir, bir bakalım. Evet, aylık olaraktan bir baktığım bir enerji çalışması olarak nitelendirebilirsin bunu. Evet sevgili dostum, özellikle aklındaki kişinin önümüzdeki zaman dilimi içerisindeki bu etki çok yakın bir zamanda çıkacak. İşlerinin iyi gitmeye başladığı, kazançlarının arttığı ve bu kazançlarının da artmasıyla beraberinde e, otomatikman gelişen bir mutluluk durumunun da olduğu gözüküyor. Ayrıca şöyle bir şey de var ki sevgili dostum, e, iş yönünden gayet güzel, verimli sonuçlar alsa da bir yandan da bunu seninle paylaşmak isteyeceğini görmekteyim. Özellikle seninle ilgili yeni taze bir başlangıçlar gerçekleştireceği de gözükmekte sevgili dostum. Bunun yanı sıra seninle alakalı bir buluşma durumu ile ilgili bu zamana kadar fırsat bulamadığını görmekteyim. Bundan dolayı da bundan sonraki süreçte bir fırsat yakalayacağı ve ikili buluşmalarınızın artacağı, romantik anların artacağı, mutlulukların artacağı gözüküyor. Demiş olduğum gibi yeni başlangıçlar var aşkta, özellikle kafasında kurmuş olduğu yeni başlangıçlar var e, bu kişinin. Size bunları da itiraf edecek, sana bunu söyleyebilirim, rahat olabilirsin. Evet. Ve bunun dışında da ayrıca birazcık da olsa bunu e, detaylandırma, detaylandırmayı istiyorum. Bu iki yönlü çıkan bir sonuç olarak bana gelmekte. Öncelikle şöyle bir şey var. Eğer bu kişinin daha sürümcemede olan bitmemiş bir ilişkisi varsa bununla ilgili problemlerin e, son raddeye geldiği, bıçağın kemiğe dayandığı ve artık bundan çok ama çok sıkıldığı gözüküyor bu kişiden. Ve bu kişiyle yakın bir zamanda bir ayrılık olacağı da gözüküyor. Çünkü artık bu kişi bu geçmişteki kişinin onda yarattığı birazcık daha olsa ruhsal sıkıntılar olduğu gözükmekte. Gerçekten bu aklındaki kişinin geçmişteki kişi e, yaratmış olduğu hadiseler, travmalar e, var ve aklındaki kişiyi gerçekten çok bunaltmış. Ondan dolayı da zaten bir ferahlık, bir özgürlük, bir rahatlık e, yaşamak istediği gözüküyor sevgili dostum. Bundan dolayı da artık bu ilişkinin daha fazla devam etmeyeceği ve bu kişiyi artık tamamen hayatından çıkartıp yön, e, yönünü tamamen sana doğru döndüğü gözüküyor ki zaten yeni bir başlangıç olduğunu da sana söylemiştim. Bu başlangıcı da seninle yapacaktı. Fırsat bulamıyordu. Neden fırsat bulamıyordu? Çünkü İş konuları gerçekten de zorlu gidiyordu. Ama artık bundan sonra iş ve para konularında istediği şeyi elde etmeye başlamış ve geleceğini kurmaya baş, e, başlamış ve bununla ilgili de bir düşünce içerisinde. Gelelim ikinci duruma Spica kartı ile. Ailesel bazı problemleri de mevcudiyetini sürdürüyor. Özellikle ailesiyle ilgili problemlerde de bir sıkıntıların da olduğu söz konusu. Bu problemler daha ziyade parayla ilgili durumlardı ki zaten paranın gelişiyle beraberinde aklındaki kişinin ailesiyle olan bu sorunlarının da bir şekilde biteceği gözüküyor. Yani genel anlamıyla aklındaki kişinin bir rahatlık dönemine girdiği gözükmekte. Her şeyden öte bu kişi ruhsal açıdan gerçekten çok sıkıntılı bir dönem içerisinde bulunmuş. Özellikle aile baskısı, bir diğer e, kolektife yönelik söylüyorum sevgili dostum. Geçmiş e, sevgilisiyle alakalı, bitmek üzere sürüncemede olan sevgilisiyle alakalı e, bir ruhsal bir sıkıntı ve boşluk, e, boşluk ve sıkıntı durumu söz konusu. Gerçekten boğuluyormuş. Zaten o yüzden de bu kişiyle de artık tamamlanacak, nihayete erecek ve ondan sonra da seninle bir e, beraberliğe, yeni bir başlangıca başlayacağı da gözüküyor sevgili dostum. Evet, aşkınız için evet gerçekten fırsatlar sürekli olarak var. Yani karşınıza sürekli olarak yeni fırsatlar çıkıyor. E, ilişkinizle alakalı aklındaki kişinin özellikle sürekli bir fırsat yakalama, bir şekilde punduna uydurayım da onunla bir görüşeyim. Bu e, düşünce bandında ilerlemeye devam ettiği gözüküyor aklındaki kişinin. İstemiş olduğu şans tam da ayağına kadar e, geliyor ve o fırsatı yaratıyor. Seninle buluşmak için her şeyi yapacağı gözüküyor. Bu ilişkide gerçekten e, aklındaki kişiyle olan ilişkinde gerçekten bir parlama var. Yani ilişkin çok zirveye doğru taşacak. Aklındaki kişinin sana karşı yaklaşımları ve düşüncesi, romantizminde gerçekten güzel bir artış var. Bu zamana kadar peki neden olmadı diyorsan bunun cevabı da para ve iş konularıyla alakalı olduğunu e, söylemekte ve bizlere göstermekte kartın. Ama senden de bir isteği var. Bu kişinin aşk ve hayatıyla alakalı alacağı kararlarda sana danışacağı gözüküyor. Eğer aşkını, istikrarını bozulmadan devam etmesi, romantizmin bozulmadan devam etmesini istiyorsan ona gerçekten Gücü hissetme, hissettirmelisin. O gücü vermelisin. Gerektiği yerde koltuk değneği bile olmalısın ki ondan sonra gör bak sana nasıl e, güzelliklerle, sevgilerle ve sana karşı yükselen hisleriyle geri dönüyor buna. Sen de şaşıracaksın sevgili dostum. Evet, şimdi son olarak da sana şunu söylemek istiyorum. Beni dinleyen sevgili dostum. Bu ilişki için muazzam derecede bir emek verdiğin gözükmekte. Gerçekten sınırları zorlamışsın ve bu kişiyi elde etmek için elinden gelen her şeyi yapmışsın. Şu anda bu ödülü alacağın ve kavuşacağın gözüküyor. Emeklerin heba olmayacak, zayi olmayacak. Sınırları zorladığın zaten bir gerçekti ki e, canını dişine bile taktığın durumlar olmuş. Onu kazanmak, onunla bir birliktelik yaşamak için. Hiç merak etme sevgili dostum. Bu kariyer ve para konularıyla alakalı yaşadığı bir sıkıntı vardı. Bu sıkıntı da zaten çözüldükten sonra sevgili dostum, ilişkinizde yeni bir dönem başlıyor. Yeni başlangıçlar başlıyor. Seninle başlıyor bunlar. Ve bu kişi gerçekten seninle beraberken çok mutlu. Fakat dediğim gibi geçmiş yaşantısındaki bir kişi veya eğer bu kişi yoksa aileyle alakalı bir durumunda olduğunu sana söylemeliyim. Ruhsal olaraktan gerçekten mental açıdan da bunu değerlendirebilirsin. Kendisini pek iyi hissetmiyormuş ama seninle beraber yeni bir başlangıçla, evet sevgili dostum, hem mutluluk var hem de rahatlaması var. Bunu da ona sen sağlayacaksın. Evet, şimdi gelelim alev kartları bize bakalım bu ilişki için ekstradan neler söyleyecek aklındaki kişiyle alakalı. Evet, şimdi şöyle bir şey var ki sevgili dostum, bu kişiyle ilişkindeki önemli hassas noktalardan bir tanesi de hem mental yani fiziksel açıdan, düşünme ve mantık açısından hem de duygusal açılardan git gelleriniz var karşılıklı olaraktan. Bazen o mantık tarafıyla yaklaşıyor, sen kalbinle veya tam tersi durumlar. Bak, bu durumların birazcık daha dengeye ihtiyacı var. Uçarı e, durumlarla karşılaşabilirsin. Özellikle aklındaki kişide. Bu konuda dengelemek de sana düşmekte. Bu ilişkide pürüz değil, sıkıntı değil ama dikkat edilmesi gereken bir konu. Ee, çok bir sorun yaratacak mı? Hayır. Ama denge çok önemli. Evet.
Özellikle senden istediğim şey şu. Kontrolcü biraz yapım var ki bu, bu zaten Antares'te çıktı. Yani sınırları zorlamaktan korkmuyorsun. İnatçı bir yapıdasın. Şimdi bu gibi yapılar bir yandan da kontrol mekanizmasını da elinde tuttuğun ilişkide kontrolün her zaman kendinde olmasını istediğini bizlere vermekte. Sevgili dostum. Korkunu anlıyorum, endişeni ve paniğini anlıyorum. Bu kadar çalışma, emek, heba olacak mı? Her şey bitecek mi? Sadece öylesine bir ilişki mi? Hayır değil. Bu kadar kontrolcü olmana gerek yok. Zaten Jüpiter'in ortaya çıkışıyla sevgili dostum parasal konuların da bitişiyle artık kafasında herhangi bir şey kalmadı. Bu yüzden rahat olabilirsin. Geçmişteki kişi ve aile sorunlarının da zaten biteceği de gözüküyor. Burada sen zaten yardımcı olacaksın ki zaten ayrıca bu kişinin ruhsal açıdan da çok zorlayan bir e, ilişki durumuydu. Hem ailesel hem de ilişki açısından. Korkunu anlıyorum. Her an bitebilir mi diye bu kadar kontrol e, açıkçası e, kontrol etmeye çalışman biraz sıkıntı yaratabilir. Zaten ruhsal açıdan da bu kişinin biraz sıkıntıları vardı. O yüzden biraz daha kontrol mekanizmasını hissettirerek en azından yapmazsan senin için daha iyi olur ki önümüzdeki süreç içerisinde zaten bu kontrolün de gereksiz olduğunu anlayacaksın. Çünkü bu insan sana o istemiş olduğun güveni, sevgiyi vereceği de gözüküyor. Bunu da sana söyleyebilirim. Evet, şöyle bir tane daha çekeyim. Bakalım ne olacak. Şöyle iyice bir karıştıralım. Evet sevgili dostum, yalnız şunu sana hususi olarak söylemeliyim. Lütfen çok dikkat et. Bir hayal kırıklığına uğrama durumu söz konusu. Ama bu tek taraflı değil. Onun da hayal kırıklığına e, uğrayacağı gözüküyor. Daha çok onun. Çünkü e, bu para mevzularında özellikle bir bazı isteklerinin olduğu gözükmekte. Bu isteklerini ona söylemeden önce ona lütfen zaman ver. Zaman tanı. Zaten çok yeni ve yeni bir başlangıç yapmış. Lütfen bu konuda isteklerin varsa zamana bırak ve zamana yay, o isteklerinin gerçekleştirecek. Eğer bunu çok öncesinden yaparsan büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağı gözüküyor aklındaki kişinin. Bunu sana söyleyebilirim. O yüzden lütfen isteklerin varsa birazcık daha zamana yay. Ama şunu da bir yandan söylemek istiyorum. Sana karşı tavırlarının bir anda değişme durumu yaşanacağı gözükmekte. Bu da seni birazcık daha üzüp tekrardan yine başa mı dönüyoruz mantığını bizlere veriyor.
senin için. Ama hayır, başa dönmüyoruz. Sadece işleri yoğunlaşıyor. Bak şunu unutma. Bu kişide iş koliklik e, olduğu gözükmekte. Parasal e, durumlarla ilgili aksiyonlar aldığı gözükmekte. O yüzden sevgili dostum, lütfen kendini hayal kırıklığına e, uğratma. Çünkü yaşadığın zorlukları bir daha yaşamayacağın gözüküyor. Bunu sana söyleyebilirim. Evet, şimdi de bir ay kartından şöyle bir çekim yapalım. Bakalım bizlere ay kartımız neler söyleyecek. Şöyle, evet. Aklındaki kişiyle alakalı. Evet, beni hiç şaşırtmıyor kartlarım. Görmüş olduğun gibi Jüpiter'in bir etkisi vardı. Yeni bir başlangıç yapma isteği ki bu başlangıç seninle olacaktı. Ve görmüş olduğun gibi ay kartımızda yine bize aynı şeyi veriyor. Yani burada bir tesadüfi bir durum yok. Bir yeni başlangıç yapacak aklındaki kişi ve bunu yapmasının e, altındaki neden, evet, o da sana karşı boş değil, bunu bilebilirsin. Dediğim gibi önümüzdeki zaman bu ay içerisinde bu kişi seninle yeni başlangıçlar yapmayı düşünüyor. Özellikle aşk e, konusundaki, evet, bu yapacağı ilişki durumu, özellikle sana söyleyebilirim, seninle yapacağı ilişki durumu sevgili dostum kendisi için büyük bir değişim olacak. Seninle beraber olması, seninle beraber ilerlemesi, bu aşk durumları net bir şekilde kendisi için gerçekten büyük bir değişim. Çünkü geçmişteki o ölü enerjiyi, biraz önce de sana söylemiştim ya, geçmişteki o kişinin varlığını bitirecek diye. Evet, bu zaten onun için köklü ve büyük bir değişim. Bu değişimi seninle yapmak istediği gözüküyor. Yeni başlangıç ve büyük bir değişim. Bunların hepsi işaretleri seninle sıfırlanarak taze bir ilişki durumu istediğini bizlere vermekte. iki bin yirmi altının bu ayı içerisinde aklındaki kişiyle ilerleyişin, aşkın ve romantizmin tam da istediğin gibi ol, e, olacağını e, bizlere e, gösteriyor. Dediğim gibi gerçekten bu iş için çok çalıştın, çok uğraştın, inat ettin ama ödülünün karşılığında aldın sevgili dostum. Ama sana şunu söyleyebilirim ki lütfen bunları da e, çevrendeki insanların yani gözüne sokar gibi hareketlerden kesinlikle kaçınmanı sana tavsiye ediyorum. Bu konuda bak ben inat ettim ve oldu gibi bir iddiaya girip bir laf söz söyleme çevrene özellikle kesinlikle bundan kaçınmanı sana tavsiye ediyorum. Nazarlara gelmek istemeyiz sonuçta, değil mi? Ondan dolayı e, İlişkinin tadını çıkar, yaşamına devam et, mutluluğuna devam et. Zaten yaptıklarınla ve yaşadığın o mutluluklarınla, o değişiminle herkesin ağzına bir fermuar çekeceksin sevgili dostum. Evet, şuradan şöyle bir ayırdık. Bakalım. Aşk hakkında aklındaki kişiyle ilgili bir bakım daha gerçekleştirelim. Bakalım Katina bize ne söylüyor? Evet, yani artık zaten söyleyeceğim bir şey yok. Bütün kartlar tamamen aklındaki kişiyle senin uyumun da yeni başlangıç, parlak bir başlangıç olduğu gözükmekte. Yani e, bu kişiyle beraber e, beraberliğinde iyi şansın da olacağı ve ilişkinizin çok güzel bir şekilde ilerleyeceğinin zaten mesajını veriyor. Artık aranızdaki sorunların çözümünün de olacağı, karanlığın aydınlanacağı, kafalardaki soru işaretlerinin, özellikle aklındaki kişiyle ilgili soru işaretlerinin biteceği, dineceği gözüküyor. Yani aydınlık senin için parlıyor. Bunu sana söyleyebilirim. Evet, bakalım. Yani e, bahçeler çıkmış. Katinamız da bize ekstradan aklındaki kişiyle ilgili de bizlere bazı bir şey e, mesajlar vermekte. Hiç şaşırtmıyor gerçekten. Sen de şaşırtma. Yeni bir ilişki durumu başlıyor senin için. Aklındaki kişiyle ilgili açmıştım zaten. Yeni başlangıcın var, büyük bir değişimin var, fırsatların var. Yeni başlangıcın var. Bunların hepsi aklındaki kişiyle senin ilişkin için e, olduğu söylenmekte. Bir de şöyle bir şey var. Aklındaki kişi sana gerçekten çok şaşıracağın, hayretler içerisinde kalacağın bir sürpriz yapacağını da söylemekte. Ve şundan birazcık gem vuruyor muydun? Acaba gerçekten duygularımız e, karşılıklı mı? Acaba ben mi kafamda kuruyorum? Hayır, merak etme. Onun da sana karşı derin duyguları olduğu gözükmekte. Evet sevgili e, dostum. E, kartımızın da bize söylediği gibi, Katina'dan anladığımız gibi sabır sende çok hakim. İlişkinin ilk başlarında yeni başlangıçlar yapıldıktan sonra ilişki oluşmaya daha yeni yeni başladık, e, başladığı sıralarda bir süre daha iş temposunda devam edeceği aklındaki kişinin gözükmekte. Bu yüzden yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Sabırlı olmayı elden bırakma. Kafana başka kurgular gelmesin. Anlıyorum tabii ki normal. Daha yeni başladık. Hemen e, bir gene bir araya soğukluk mu girdi? Acaba üçüncü bir kişi mi var yoksa geçmişteki kişi mi hala Bu kişi bununla beraber mi? Hayır, öyle bir şey yok. Tamamen iş mevzuları, tamamen para mevzuları söz konusu. Ve şöyle bir şey var. Bırakmaktan ziyade, hemen yelkenleri bırakmaktan ziyade ki sen öyle bir insan değilsin. Ee, bunu görmekteyim bu enerjide. İnatçı bir yapıdasın. Sana bunun yanında da bir de şunu söylenmekte. Sakın böyle algılara girme. Onun yerine bu ilişkide aklındaki kişiyi ilişkiye başladıktan itibaren derin bir sahiplenme durumuna geç. Bu senin için çok ama çok önemli. İlişki için çok ama çok önemli. Sahiplenilmek istediği bir gerçek aklındaki kişinin. Ondan dolayı sevgili dostum, sahiplenici bir yapıda olup ona bunu hissettirmen gerçekten muazzam sonuçlar bize verecektir. İlişkinin ilerleyişi ve mutluluğunuzun daimliği açısından. Sana bunları söyleyebilirim. Evet sevgili dostlar, bir yorumla daha karşınızda bulundum. Bundan sonra daha değişik konseptler ve daha değişik bakımlarla da yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. Başka bir videoda ve seansta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.